Selamlar dostlar, hoş geldiniz ve tabii ki her zamanki gibi hoş gördünüz. Haftayı neyle kapatıyorduk? Ee, yani haftanın ortanca videosu neydi? Birçok airdrop haberi gelmişti, onları sizinle paylaşmıştım. E madem öyle e, geçti günler, yeni bir güne başlarken de ne yapalım? Bir airdrop haberiyle başlayalım. Sonra bir de testnetimiz falan var, onları da anlatacağım. Bu haftayı da böylelikle kapatmış olacağız dostlar. Ee, tabii buradayken, hazır baştayken de yine hatırlatayım. Bir abone olursanız dostlar, abone olarak izlerseniz, ee, şu videolara bir beğeni atarsanız falan. En kötü bir video on dakika ise üç beş dakika arkada oynatırsanız bana en büyük katkıyı e, bu şekilde sağlamış olursunuz. Buradan da tekrar yeni gelen dostlar oluyor çünkü aramıza ama e, buradan da hatırlatayım, Twitter hesabından takip edebilirsiniz. İşte Telegram kanalları burada, referansınızı burada paylaşırsınız. Sohbete gelirseniz hızlı haber alırsınız. Twitter'dan takip ederseniz özellikle anlık airdrop haberlerini buradan paylaşıyorum. E, gibi gibi burada Instagram var vesaire var. Diğerlerini de elimden geldiğince aktif tutmaya çalışıyorum. E, dostlar haber vereyim.